Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda yeni bir traktör yapacağız. Şöyle bir e, malzemelerimizle başlayacağım öncelikle. Ee, arkadaşlar bu seriyi iki videodan oluşturacağım. Ee, birinci videoda kasamızı, e, şasemizi yapacağız. İkinci videoda elektrik aksamını, yani uzaktan kumanda kısmını, e, tekerlerini, bir de arkadaşlar eklersem romork yapmayı düşünüyorum. Romork ekleyeceğim. E, bu şekilde iki bölümden oluşturacağım. E, şöyle hemen malzemelerimize başlayalım arkadaşlar. otuz santim boyunda birkaç tane çiteye ihtiyacımız var arkadaşlar. E, bunu şasede kullanacağız. Şasenin sağlam olması için. Şu bunlar. E, bir adet mukavva kartona, iki adet arkadaşlar redüktörlü motora ihtiyacımız var. Şöyle göstereyim. E, bunlar iki bin R P M, e, on iki volt. E, bunlar bize yeterli olacaktır. Sarı motorlardan daha güçlü bunlar. E, başka da hiçbir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar şimdilik. Olursa da zaten videoda söylerim. Ben öncelikle şöyle bir çizimle başlayacağım. Önce çizeceğim. Daha sonra da sizlere bu çizimi göstereceğim arkadaşlar. Ölçülerini vereceğim. Ben şöyle bir çizmekle başlayayım. Evet arkadaşlar, tamamdır. Şöyle ölçülerimizi vereyim arkadaşlar. Burası komple on santim. Burası dört buçuk santim arkadaşlar. dört tane bir santim aralıklarla çizgi çektim. İlk birinci santimde iki santim yükseklik. İkincisinde üç santim yükseklik. Üçüncüsünde üç nokta sekiz santim yükseklik. Daha sonra da e, buradan sonra da zaten ikinci e, iki santimliklere geçtim arkadaşlar. dört, e, bu dördüncü e, bir santimimizin çizgisinde de arkadaşlar dört santim, ikinci iki santimlik yatay çizgimizde dört virgül beş santimlik iki tane e, şey arkadaşlar, E, iki adet e, dört virgül beş santimlik yükseklik olacak arkadaşlar. E, konuşamadım. E, bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde yaptıktan sonra birleştirerek gittim. Şimdi ikincisini de çizip kesim arkadaşlar. Daha sonra da alt şase kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de e, bir tane on santim on santim e, kare çizmemiz gerekiyor. Hemen bir bunu da çizelim. Şimdi arkadaşlar ben bu çıtaların kalınlığına göre e, bir boşluk bırakacağım. Bunun ikisi ne kadar yapıyor? Bir tanesine bir bakalım kalınlığına. Bunun bir tanesi arkadaşlar neredeyse iki santim. Toplam dört santim yapıyor. E, bize kalan altı santim kalıyor. Yani üç bir taraftan üç bir taraftan e, boşluk bırakmamız gerekiyor. Şu şekilde yapalım. Şimdi arkadaşlar şu parçalarımızın boyutuna göre, yani uzunluğuna göre burayı uzatmamız gerekiyor. Şöyle bakalım. Bu on santimde uzunluğu. Buradan on santimlik bir çizgi çizmemiz lazım. Burası da tamamdır. Şimdi bu parçamızı da bir kesip çıkartalım.
Evet arkadaşlar, bu parçalarımızın e, uzunlukları da şu şekilde. üçer santim buradan. Burası komple on santim. Şurası dört santim. on santim de buranın uzunluğu var. Şimdi bizim şu tahta parçalarımızı yerleştirmemiz gerekiyor. Şase için en önemli parçamız olan tahtaları yerleştireceğiz. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bizim bu parçaları yapıştırmamız gerekiyor. Şöyle sıcak silikon yardımıyla bunları bir yapıştıralım. Tamamdır burası arkadaşlar. Şimdi şu parçamızın üstünü kapatabilmek için buna uygun uzunlukta bir parça keseceğiz. Onu da şöyle yapacağız arkadaşlar. Bizim burasının kalınlığı zaten e, biliyoruz dört santimde. Onu bir işaretleyelim. Buranın eğimli kısmının uzunluğunu bilebilmek için de şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Karton şöyle ucundan yerleştirin. Yavaşça yatırarak gidin. Uç noktasına bir işaret koyun arkadaşlar. Direktman zaten çıkacaktır ortaya. Hatta biz ne olur ne olmaz diye şöyle bir, bir, bir santim bir fazladan yapalım. dört santim buradan da alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, benim söylediğim şekilde yaparsanız birebir ölçüsü çıkıyor. Gördüğünüz gibi bir santim fazla yapmıştık. Orası da fazla geldi zaten. Orayı alalım. Şimdi diğer kısmı, şu parçamızı da yapıştıralım.
Arkadaşlar traktörümüzün ön kısmı oluştu. Şöyle göstereyim. Şimdi kabin kısmına geçeceğiz. Ee, öncelikle şöyle bir bakalım ne kadar yükseklik iyi olur. on santim bir yükseklik iyi olur. Aynen on santim ideal arkadaşlar. Şöyle bir on on bir kare çıkartalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kabin çiz kısmını çizelim arkadaşlar. Ee, burada bir ölçü falan veremeyeceğim çünkü e, buraya ölçü verilecek gibi bir şekilde değil arkadaşlar. Şöyle artık göz kararı neyse o şekilde. Arkadaşlar burasını üç santim yapmıştık ama e, çok kalın oluyor. Yarım santim iki taraftan kestim. E, gösterdiğim gene de kalın duruyor. E, ya bu ön kalınlaşacaktı ya da oralar e, kısalacaktı. Ben de yanlara yarımşar santim kısalttım. Yani buralar iki buçuk santim oldu. Burası iki buçuk santim oldu. Buraya kalınlaştırma şansım olmadığı için böyle yaptım. Ee, bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar motorlarımızı yerleştireceğiz. Ee, motorlarımızı yerleştirerek devam edelim. Şu şekilde tahta çubukları bakalım şöyle. Yerli bir şekilde yerleştirelim. Şöyle iyidir.
E, şu motorlarımızı da yaptık. Şimdi kabinlerimizin arkadaşlar camlarını yapmamız gerekecek. Bir de şu motor deliklerini açacağız. Bunları açtıktan sonra bizim kabinimizin cam kısmını yapacağız. İşaretleyelim. Ters olmuş. Arkadaşlar şöyle bir şey fark ettim. Ee, New Holland'larda e, şöyle bir çerçeve yokmuş. Burası komple cammış. Biz burayı şimdi tekrardan keseceğiz. Ee, olabildiğince benzetmeye çalışacağız arkadaşlar. Ee, ben diğer tümösonlarla falan karıştırmışım. Hem fotoğrafa bakınca tekrardan hatırladım. Ee, bu şekilde bir şey yapacağız. Fotoğrafta gördüğüm şekline uyarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi ben bir burayı keseyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak. Ee, şimdi camları yapacağız. Camları ben e, şeyden yapacağım. E, bu zarf dosyalar oluyor. Şeffaf zarf dosyalar var. Bunlardan yapacağım arkadaşlar. Şöyle ölçüsünü alıp hemen yapıştıralım.
Bunlar da tamam. Ee, şimdi şu yanlara geçmemiz gerekiyor. Yanlarla devam edelim. Şu ön kısımdaki şu yanlarla. Şunları bir yerleştirelim. Bu şekilde. Şimdi şuranın ölçüsüne göre yapmamız gerekiyor. iki buçuk santim. Şöyle yerleştirelim bir. on santim. iki buçuğa on santim iki tane şerit keseceğiz. Bunlarla devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi şu kısımdan azaltmamız gerekecek arkadaşlar. İnce bir çerçeve oluşması için. Şöyle işaretleyelim. Oradan bir santimlik bir parça kalsa yetecektir. Şöyle işaret çizelim. Bunlar da tamamdır. Şimdi bunları birleştirmeye geldi sıra. Şöyle yerleştirelim bir.
Buralar da tamam. Üstüne şu küçük bir şey çektim inceden şu şekilde. Şimdi bunun üstüne ona e, çok özür diliyorum. on bir buçuğa on buçuk bir parça keseceğiz arkadaşlar. İki tane. Bunları da çizip keselim hemen. Arkadaşlar bunun şu şekilde kalın olabilmesi için az bir şey bir santim şeritler keseceğiz. Onları keselim. Hemen şöyle yeni kartonumuza da geçelim. Şimdi bir santim kalınlığında bir sürü şerite ihtiyacımız var. Dört bir tarafını da kapatabilmek için. Bunu da yaptım, birleştirdim arkadaşlar. Şu şekilde bir şey oldu. Ee, şimdi şu arka kısmını da kapattıktan sonra e, boyayacağım. Geri kalan ince ayrıntıları da bir sonraki videoda yapacağız arkadaşlar. E, teker olsun, çamurlukları falan olsun onlar. Şöyle arkadaşlar dokuza beş santimlik bir kartonu buraya yapıştıracağız. Bunu yapıştırıp boyayalım. Bu kısım da tamam oldu. Şimdi boyamamızı yapalım ve geri kalan tüm kısmı da bir sonraki videomuzda bitirelim arkadaşlar. Boyama işlemini de bitirdim. Ee, zaten bugün bu kadar yapabileceğiz arkadaşlar. Bugün başka devam etmeyeceğim, yani bu videomuzda başka devam etmeyeceğim. Ee, bunun diğer devam videosu e, pazartesi günü yapacağım. E, pazartesi günü koyduğum, pazartesi akşam koyarım büyük ihtimal. Akşam koyduğum videoda e, tamamen bitmiş olacak arkadaşlar. İki videoda bitireceğim. Sadece iki video yeterli bize. E, tam beş saattir bunu uğraşıyorum.
Ee, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Eğer resmini bulabilirsem yapmaya çalıştığım New Holland modelini, e, muhtemelen onu da şurada bir yerde göreceksinizdir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, bu kadar arkadaşlar. Bugünlük yapabileceğim e, her şeyi yaptım. E, birazını da artık diğer videoda bitiririz. Umarım hoşunuza gider. Şu kısımda zaten çamurluk falan olacağı için, çamurluk teker olacağı için boyamadım arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca da şuradaki videoya tıklayıp güzel bir videoya gidebilirsiniz. Ben bu sırada ortalığı toplayacağım.